Şimdi temel soru ne? Su, içme suyu azalacak diyor değil mi?
Evet, Sazlıdere Barajı yok olacak.
Sazlıdere Barajı evet meselesi.
Söylüyorum.
Tarım arazileri gidecek.
Sazlıdere Barajı yıllık elli milyon metreküp su tutan bir baraj. Yüzde kırkı zayi olacak, gerisi kalacak. Sazlıdere Barajı'nın toplam İstanbul suyuna etkisi yüzde üç. Yüzde üç.
Önemli, çok önemli ama.
Dur.
Ama az bir rakam değil ki yüzde üç.
E, durun söyleyeceğim gerisini. Yüzde üç. Peki Sazlıdere Barajı'ndaki eksiklik neyle telafi ediliyor? Bakın üç tane baraj yapılıyor. Karamandere Barajı, Hamzalı Barajı, Pirinççi Barajı. Toplam Sazlıdere Barajı'ndaki eksilen suyun tam altı katı su şey baraj yapılıyor.
Bu barajlar yapıldı mı? Yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Evet.
Hayır, aynı eşgüdümlü olarak devam edecek.
Anladım.
Eşgüdümlü olarak devam edecek. Öbür taraftan dün burada Melen meselesi de konuşuldu ve gerçekten ben bazen çok şaşıyorum ya. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Melen projesini başlatanlara, yapanlara teşekkür etmesi lazım değil mi? Şu şu anda şeyi biliyor musunuz Nihan Hanım? İstanbul'da suyunun yüzde ellisi Melen'den geliyor.
Ama inşaat devam ediyor ya da yanlış bir şey var.
Hiç, ha söyleyeceğim. Şu anda İstanbul'un suyunun yüzde ellisi Melen ve Yeşilçay'dan geliyor. Eğer Melen olmasa idi biz bu kışın ortasında susuz kalacaktık. Günlük, yıllık bir milyar metreküp su kullanıyor İstanbul. Yıllık bir milyar metreküp suyun yüzde ellisi Melen ve Yeşilçay'dan geliyor. O söylediği yer hazinesi, barajın hazinesi. Zaten Melen bittiğinde Melen Barajı'nın hazinesi yaklaşık bir milyar metreküp su tutuyor.
Yani İstanbul'un tamamının.
İstanbul'un bir yıllık suyu zaten orası karşılıyor.
Yani Sazlıdere Barajı ile ilgili e, endişeler yersiz mi size göre?
Ve evet, tam, tamamıyla yersiz, onun üç altı katı su baraj yapılıyor. Aynı bölgede, aynı havzada. Aynı havzada yapılıyor. Şimdi bu bir. İkincisi çok komik bir iddiaları var. Efendim İstanbul'un en önemli su kaynaklarından bir tanesi neresi? Terkos.
Evet.
Terkos Gölü tuzlanacakmış. Allah aşkına bakın şimdi. Şuraya göstereyim. Terkos Gölü burada, Kanal İstanbul burada. Siz hiç o... gördünüz mü aşağıdan yukarıya tuz çıkacağını?
Ama şimdi buna biz teknik olarak cevap veremeyiz.
Burada
Yok, hayır, çok çok ya, çok.
Bunu konunun uzmanları, konunun uzmanları söylüyor.
Ben de zaten basit bir matematik olarak söylüyorum Gürkan Bey. Hepimiz de biliyoruz yani su e, yukarı doğru akmaz, aşağı doğru akar.
Terkos Gölü Kanal İstanbul'un üstünde kalıyor.
Terkos Gölü üstünde kalıyor.
Ama Marmara ile Karadeniz
Ya oraya da geleceğim. O, yok
Bu da bir
arasındaki eğime de o zaman e, lütfen.
oraya oraya da geleceğim. Çok az bir eğim var ya. Çok az. Bilimlik bir eğim var.
Yok işte ama.